Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bozcaada vlog yapıyoruz. Ama ondan önce bana like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hazırsanız baş, başlayalım. Ee, şöyle diyeyim arkadaşlar, biz şimdi arkadaşımla günübirlik Bozcaada'ya gezeceğimiz için çantamı hazırlıyorum. Ve e, bir sonraki videomda da arkadaşımın nasıl çantasını hazırladığı gelecek. Evet, izleyelim bakalım. Bu arada sesim kötü gelebilir çünkü e, burnum tıkalı, biraz hasta gibiyim o yüzden. Ha bu arada e, Bozcaada demişken biz bugün geri Ankara'ya dönüyoruz. Evet, dediğim video. Şu an arkadaşımınkine geçtik. Onda işte genellikle e, aynı kremler, aynı şeyleri falan aldık. O yüzden aynı şeyler görebilirsiniz. Öyle diyeyim. Bir tek benim suluğum yoktu ama onu da Ankara'dan getirmek istemedim. Neyse arkadaşlar, şimdi sabah oldu, bunlar giyeceklerim. Ee, burada e, sizin için çok az sürdü ama bizim için limana gitmek bir saat sürdü. Neyse oturduk işte, bekliyoruz. Görüyorsunuz zaten. Evet, gemi buymuş bineceğimiz. Arkadaşlar deniz çok güzeldi. Dur, spoiler verdim. Neyse işte indik, Bahama, Bahama Beach diye bir yere girdik. Evet arkadaşlar, böyle bir plaja geldik. Bence çok tatlı. Tatlı değil de çok güzel. Neyse işte deniz bu arada çok güzeldi ama buz gibiydi. Şimdi burada gördüğünüz gibi çarşının içine geldik. Böyle Relva diye bir restorana geldik. Ben buraya eskiden de geliyordum ama gerçekten çok güzel. Şu <laughs> arkadaşlar çok tatlıydı. Şuradaki gördüğünüz papatyalı bileziği almaya çalıştım ama bana çok büyük geldi. Neyse şu, sonra işte şuradaki kafede oturduk. Annemler butiğe falan gitti. Şu galiba e, geri döndüğümüz bineceğimiz tekneydi. Arkadaşlar ve bu kadar. Bay bay.